Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O teke tek oynuyoruz. Ee, yanımda Berkan var. Karşımda daha doğrusu Berkan var. Berkan.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an aldım A W P'yi. Ben best A W P'ciyim.
Arada bir oluyor yine de. Ama öyle fazla değil.
Bak bak gene sıkmadım. Bak gene gene. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi salaklığımı? Baba gene gene. Abi işte bakın. Görüyorsunuz yüzde yüz kanıtı var yani. yüzde yüz kanıtı var. Yapamıyorum. Yapmayacağım. Bundan sonra o komboya uğraşmayacağım. Direkt abi basıyorum. A W P bilmeyen A W P oynamıyor. Oynamaz. Ben ben bana A W P yasaklasın. Devlet kanun çıkarsın Esat A W P yasaklansın diye. Bakalım. Karp.
Arkadaşlar ben de oyuna yeni başladım ama.
Abi oyuna yeni başladın şeyle alakası yok şu an, ben alıp ısınamadım. Uzun zamandır oynamadım çünkü.
Ah, gördüm senin kafanı gördüm var ya.
Sıçrayışlarımı görüyorsunuz değil mi? Böyle ona montaj böyle falan. Neyse.
Çok pis gördüm ama kafana, duvardan gördüm şöyle tık diye.
Kanka o zaman ben artık çakallığa başlıyorum. Bir de bu benim sevmediğim bir harita. Ben neden bundan açtıysam. Salak gibi. İlk, ilk V S'de Buğra, Buğra gelene kadar güzeldi ya.
Aynen.
Dur bakalım.
Gördüm seni. Af.
O zaman başlıyoruz artık. Bir headshot çekemedim ya. Artık headshotlara başlamamız lazım.
Af.
Dur. Böyle. Dur. Olmuyor lan. Dur. Ne olmuyor? Dur. Heh. Dur. Şuradan. Bakar mısın? İkinci sıkış. Dur şöyle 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 şöyle. Dur. Tamam.
Of. Sıkacaktım tam.
Kanka zaten A W P'de genellikle eh işte. İster,
Tam isabet ettiriyordum, birden sıktım.
istersen hemen arkasına bir tane daha V S atalım ama bu sefer e, başka bir şeyden atalım. Başka bir.
Aynen. Daha değişik bir harita yapma.
A
Veya şey A W P'yi kaldır.
A W P'yi kaldıramıyorum sanırım. Dur. İşte.
Kanka.
Böyle. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, Oyun Vadisi kanalına şöyle şöyle yap. Aşağı koyacağım. Ee, Perşembe günkü LOL videosu çok eğlenceli olacak arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler. LOL, LOL, LOL videosunu kaçırmayın.
Görüşmek üzere.